Evet değerli arkadaşlar. 200 mililitrelik su bardağı dolusu nar ekşisini de ekledikten sonra çiğ köfte sosumuz hazır hale geldi. Gerçekten inanılmaz bir tat. Bugüne kadar birçok arkadaşım bu tarifi benden istemiştir. Ve elimden geldiği kadar herkese göndermeye çalıştım. Fakat daha geniş kitlelere ulaşabilmek için bu videoları hazırlıyorum. Yeni yılınızı kutluyorum. Umarım 2021 bize çok güzel gelir. Hepimize huzur verir. Çünkü 2020'de gerçekten çok büyük sıkıntılar çektik. Herkesin yeni yılı kutlu olsun, afiyet olsun. Ben şimdi servise hazır olarak bunu ağzını kapatarak böyle dolaba kaldıracağım. Çiğ köftemizi de hazır edeceğiz ve yanında afiyetle yiyeceğiz. Sizler de yapın, deneyin. Afiyet olsun hepinize. Mutlu yıllar diliyorum. Hoşça kalın.